Ve ben yine ben sapasağlam karşınızdayım. Beklediğiniz kişi geldi arkadaşlar. Klavyeye hücum. Hep beraber hücum edelim. Günden Trabzonspor'dasınız. Şimdi Trabzonspor dediğiniz zaman saygı duyacaksınız. Her şeyden önce kimliğe saygı duyacaksınız. Trabzonspor Anadolu'nun ağabeyisi, büyüğü, babası ne dersiniz deyin. Bizler için kıymetli. Her ne kadar Trabzonspor muhabiri, yazarı, gazetecisi olmasam dahi etrafım hep Trabzonsporluları dolu. Çalışmış olduğum kurumda hemen yanı başımdaki masadaki arkadaşlarımız Trabzonspor'u takip ediyorlar ve haberler oradan sıcak sıcak geliyor. E tabi biz de yılların gazetecisiyiz. Bizim de istihbaratlarımız var. Trabzonspor aşkı bende bir farklı. Yani depreşiyor. Kendimi durduramıyorum. İşin doğrusu durdurmak da istemiyorum. Tam bir haber giriyorum. Bakıyorum kıyıdan köşeden haberler geliyor. Tak bir telefon kaldırıyoruz. Ne oldu ne bitiyor? Bir de oradan teyit alalım. İstihbaratlarımıza soralım diye. Kuzenlerim var sağ olsunlar. Her biri Trabzonspor. Aile boyu Trabzonsporlar. Bunu da belirteyim. Onlar da yakamdan düşmüyor. Onlar da sürekli arayıp soruyorlar. Çünkü gönül verdikleri takım gayet doğal. Sizler nasıl merak ediyorsanız onlar da merak ediyorlar. Trabzonspor'da olmuyor. Ben de Bordo Mavili ekibi yakın markajı alan o gazetecilerden biriyim. Kaldık geçmiş dönemde yıllarca Trabzonspor muhabirliği de yaptık, gazeteciliği diyelim. Muhabirlik derken sadece haber alışveriş olayında değiliz. Olayın yorumlama kısmındaydık ve çok defa da maçını anlatmıştım. İyi hatırlıyorum, bir keresinde Deportivo Trabzonspor maçını Trabzon'da anlatmıştım ve beş isimle beraber maçı bitirmiştim arkadaşlar. Sebebi de vardı. O sebebine hiç girmeyeyim. Heyecanlı bir maçtı. Berabere sonuçlanmıştı. Archie Şota'nın forma giydiği zamanlar. Bunu da belirteyim. Evet, gündemimizde Trabzonspor var. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri destekleyebilirsiniz. Hadi bunu yapalım. Hep beraber yapalım. Şöyle yirmi yirmi beş binlere çıkalım. Sayenizde olsun bu. Çünkü Trabzonspor Trabzon'a sığdırılamayacak kadar büyük bir kulüp. Biz onu İstanbul'da, İzmir'de, Eskişehir'de, hani ikamet ettiğim adresler olduğundan dolayı söylüyorum. Konuşuyorsak Trabzon'da daha gür sesle konuşuluyordur. Kaldı ki dünyanın öbür ucunda da çok sayıda Trabzonsporlu taraftarlar var. Evet, nereden başlayalım? Trabzonspor'un maçı var. Karşılaşma öncesi ikinci videom bu. Ve karşılaşma sonrası yayına vereceğim. Kağıt üzerinde favori ama dediğim gibi bu karşılaşmaların durumu belli olmaz. Çünkü her iki takım da asılacak ve her iki takım da ter dökeceği için Trabzonspor'un bu karşılaşmada favori olması pozisyon icabıyla doğal olsa da Beşiktaş'ta armut toplamayacaktır. Onlar da elinden geleni yapacaktır. Yani tavsiyem temkinli olmakta, rakibi küçük görmemekte fayda var. Şimdi Trabzon'un sahaya çıkacak olduğu on bir de önemli. Mesela Enis Destan'la başlarsa ki ben ona çekilmiş el freni diyorum. Yani koşarken sanki arkadan biri onu çekiyormuş gibi hantal bir futbolcu geliyor. Yani benim görüşüm o yönde. Trabzon'da daha atletik isimlere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Zaten benzeri tarzda bir futbolcusu var Onuachu. O da biraz hantal ama öyle hantala can feda. Hani abinin santraforu olarak bir de Draguş'u aldı. Gayet de iyi yaptı. E, altyapıdan da yeni Fatih Tekkesi geliyor. Ve Onuachu işini noktalandırdıktan sonra olmazsa bakın Yaremchuk geliyor arkadaşlar. Hani aksilikler çıkarsa şu anda Southampton Trabzonspor masada.
O da oyuncunun ısrarından kaynaklandı. Southampton'da şu ana kadar bir teklif alamayınca Trabzonspor'un ikinci kez kiralama teklifi için masaya oturdu, değerlendiriyorlar ve iki milyon euroluk bir kiralama teklifi. Yine iyi bir rakam. Yani iki milyon euroya Anadolu takımları üç dört tane futbolcu transfer ediyor. Neyse, Trabzonspor diyorsanız tabii ki böyle marka yüzleri kadronuzda bulundurmanız gerekiyor. Gelelim şimdi Afrika nokta net sitesini paylaştığı bir haber. Elneny Trabzonspor'a geliyor. Elneny kim? Arsenal'ın Mısırlı ön liberosu. Bir dönem Abdullah Avcı ile Beşiktaş'ta çalışmışlardı. Hani kiralık olarak siyah beyazlı formayı giymişti ve haberin detayında şu ifadelere yer verdiler. Arsenal'de sezon sonu sözleşmesi bitecek olan ve yeni sözleşme teklifi almayıp da takımdan ayrılacak olan Mısırlı yıldız Muhammed Elneny Trabzonspor yolunda Bordo Mavili ekibin teknik direktörüyle birlikte çalıştıkları için birbirlerini tanıyan Mısırlı yıldızın Trabzonspor'un teklifine evet dediğini servis ettiler. Ama ben bu habere inanmıyorum. Şimdi böyle dediler. Trabzonspor bu futbolcuyu istesin bugün alır, gelir imza attırır. Niye? Çünkü boşta kalmış olan bir oyuncu. Niye? Çünkü sezonu oldukça kötü tamamladı. Niye? altı maçta doksan altı dakika oynadı. Niye? Çünkü çok sakatlıklar yaşadı. Şimdi Trabzonspor başına sakat alıp da çorap örmektense sağlam diri futbolcuyu alıp da oynatmasında fayda var. Bunu yapmaması gerekiyor. Ve benim tavsiyem de hani Beneş'i gerçekten beğenen biriyim. Ama şunu da belirteyim. Beneş çok nazlandı. Hani Almanya'da oynayan bir orta saha futbolcusu kaldı ki kulübü alt ligden çıkamadı ve Trabzonspor ibreyi hemen ondan daha kıymetli olan isme çevirdi. Bunda temel sebebi de şu yatıyor arkadaşlar. Benes sol ayaklı bir futbolcu. Bahsedeceğim oyuncu iki ayağında kullanıyor ama denge ayağı sağ ayak. Hartel'den bahsetmiştim. Alman bir futbolcu ve gerçekten de iyi bir sezon geçirdi. Tüm maçlarda oynadı, attı, attırdı. Bana kalırsa bir asker olarak transfer edilebilir. Trabzonspor'da ilgisi var. Zaten bir scout keşfi. Şu anda oyuncuyla görüşme, görüşmelerini sürdürüyorlar. Bunun temel sebebinde de bu sözleşmesi elinde olacak olan bir futbolcu olması ve Bordo Maviler bu transferi bitirmek için gayret sarf ediyorlar. Önemli olacağını da düşünüyorum ve dediğim gibi hareketli bir futbolcu ve adam eksiltebilen, aralara pas atabilen, arkaya toplar bırakabilen, kaleyi seviyor. Bunu belirteyim. Kaleye doğru oynamayı seviyor. Şut çekiyor. Pozisyonlara giriyor. Pozisyonlara sokuyor. Hani illaki Napoli'de, Inter'de oynayacak diye bir şey yok. İşte böyle Muhammed Elneny gibi, David Klaassen gibi oynamayan, büyük takımlarda oynayıp da oynayamayan futbolculara evrilmektense oynayan isimlere dönmesi, daha canlı futbolculara dönmesinde fayda var diye düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz bilemiyorum. Bu haber servis edildiği için aktarmak istedim.
Ve stoperde ciddi hamleler var. Bakın Savic konusunda ciddi gelişmeler yaşanılıyor. otuz üç yaşında olması bir soru işareti mi? Şimdi Trabzonspor oyuncuyla temasa geçti ve bonservisini almasını bekliyor. Bonservisini aldıktan sonra zaten futbolcu imza parası ve maaş alacağından ötürü aynı parayı kazanacak. Onun da oynamama istemez, onun da Atletico Madrid'den ayrılma istemesinin sebebini öğrendim. Alacaklar konusu. Maaşları geç yatıyor, çok geç yatıyormuş, alamıyorlarmış. Ve Atletico Madrid'de bu yıl itibariyle bir takım tadilatlara gidilecek. Savic'le ayrılmak isteyen oyunculardan bir tanesi. Üç takım ilgi duyuyor ama Trabzonspor daha fazla ilgi duyuyor. Çünkü bu şekilde servis ediyorlar. Ve öte yandan bir de Marlon hamlesi ki bekliyorum. Bu hamle çok kıymetli. Trabzonspor'un Shakhtar Donetsk'in Brezilyalı savunma oyuncusunu listesine aldığından bahsetmiştim. Kaldı ki iyi bir futbolcu ama Ukrayna'da kalmak istemiyor. Israrı yüzünden sezonu kiralık olarak ülkesine geçirmişti. Yine kalmak istemiyor. Oyuncuya yazan bir Trabzonspor var. Bu Savic ve Marlon konusunda gelişmeler olacak arkadaşlar. Ben böyle görüyorum. Hatta böyle de işitiyorum ve hatta böyle de bilgiler alıyorum. Yani bizim işitmemizle aldığımız bilgiler sizin işitip de aldığınız bilgilerden farklı olur. Çünkü bu haberleri bizler servis ettiğimiz için tam göbeğindeyiz, merkezindeyiz. Haliyle bir arkadaşımız yazdığı için onu uyarmak istedim. Yani ben böyle bir duyum aldım dediğim zaman bu duyumu sokaktaki arkadaşımdan <laughs> almıyorum. Bu duyumu Trabzonspor'dan alıyorum veya Trabzonspor'un merkezindeki kişilerden alıyorum. Ve WAKAEME, WAKAEME Trabzonspor'a haber gönderdi. Boş mukabeleye imza atarım dedi. Boş mukaveleye imza atarım başlığında bu yüzden attım. WAKAEME'ye ben ılımlı bakıyorum. İşin doğrusu ılımlı bakıyorum. Sezon sonu bonservisi elinde olacak ve futbolda bırakmak istemiyor. otuz beş yaşına geldi. Ne dersiniz bilmiyorum ama tek atımlık bir kurşun olarak görüyorum. Onuachu gibi bir yıldızın olduğu yerde kanatta bir WAKAEME hamlesi ki kırk beş dakikada oynasa Trabzonspor'a yeterlidir diye düşünüyorum. Kaldı ki oynayan da bir futbolcu. Devre arası bir sakatlık yaşamıştı. Birkaç maç uzak kalmıştı ama Trabzonspor'u çok seviyor ve Nwakaeme'nin Bordo Mavili ekibe göndermiş olduğu haber boş mukaveleye imza atarım, bir yıllık anlaşmaya da razıyım olduğu yönde. Şimdi Trabzonspor Nwakaeme'nin bu teklifini değerlendiriyor. Siz böyle bir gelişme olursa ne düşünürsünüz? Bunu da merak ediyorum. Yorumlar kısmına bana sallamaktansa düşüncelerinizi yazarsanız sevineceğimi ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.